Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Block Strike oynuyoruz. Ve kesinlikle internet olmadığı için girmiyor. Üf ya, niye böyle ya? Evet arkadaşlar, internetin gelmek istedi, yani internet bağlanabildiği için ona teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu arada internetli bir oyun. İsteyenler yükler. Block Strike Strike diye yazılıyor. Göstereceğim zaten yazılışını. Aa, ne oldu lan? Ben hesabımı mı sildim? No think over. Hesabımı mı sildim ben? Hesabımı silmiş olmayayım. Hesabımı silmiş olmayayım. Ne olur. Çık şundan be, bu ne? Heh, silmemişim çok şükür. Oh, en son Rain'le oynamıştım arkadaşlar. Yani 3 tane daha video çektim. Onlar güzel olmadı. O yüzden şey yaptım. İşte bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Maç bulundu. Arkadaşlar bu arada oyunun Türkçe dil desteği yok diye biliyorum. Belki de çıkabilir ama ben bulamadım Türkçe dil desteğini. Yani Nova ile oynayacağım. Benim favori karakterlerimden biri. Herkes aldığı için oynayamıyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel ultisi de. Bunu zehir bulutu atıyor hocam. Çok iyi. 10 8. Oha lan, uçak zannettim bir an. Neyse. Arkadaşlar bizim karakterimiz Nova Kit. <laughs> Nova Kit. Hocam ben şu şekilde atladım. Solara ineceğim. Solara ineceğim kardeşim. Tam şunun üstüne atlayacağım. Oradan da paraşütle ineceğim. Ne oldu lan az önce? Sen kimsin lan? Ya bütün hepsini sömürmüş it. Ya benim niye bütün takım arkadaşlar buraya indi ya? Her şeyi sömürmüşler ya. Bir şey kalmadı ki bana. Her şeyi sömürmüş bunlar.
Bunun çocukları ya. Bunlar ne lan? Ha şeymiş. Ben diyorum bu niye hareket ediyor? Hoştu lan. Kim sıkıyor bana? Aa, niye vurmuyor lan? Devam. Ver şunu ya. Tamam. Hı. Çık lan, onlar benim. Siz bir ton şey aldınız. Öküzler sizi. Hı. Şu karakter de güzel arkadaşlar bu arada, şu morlu. Bu da ultisinde şey fırlıyor. Aa, o sarıyı bana. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Ulti. Hocam ben buraya atmadım ama ya. Silahların üstünden geçtim, otomatik ben şey yaptı. Sen bizden misin lan? Trek. Arkadaşlar bu arada bilerek yumruğu alıyorum çünkü şey oluyor bazen. Silahlarla boş şöyle basınca mermi şey oluyor. Yani mermilerin boşuna gidiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Şu bak, bu el çok güzel gözüküyor. Pençesi var ya. Neyse, devam ki. Şöyle buraya nasıl çıkabilirim? Belki orada bir şey vardır. Bu ne? Aa, benim bu tarafa gitmem lazım değil mi lan? <sighs> Kafalar karıştı beyler. Beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Yok lan, bayanlar baylar kaydıraktan kayanlar. Tunurdum. Benim telefon çalıyor, bir dakika. No, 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 no. Orada biri var, bizden değil o. Eminim bizden değil o. Bu değil de bunun arkasında biri vardı. Bu bak. Sen kimsin be? Gelmişsin burada hava atıyorsun. Toton yemiyor değil mi lan? Toton yemiyor değil mi? Gel. Yat aşağı. Ben böyleyken beni öldürürseniz var ya, ananızı ağlatırım sizin. Sen kimsin lan? Yine bizden olmayan bir yabancı. Sen onu doldurana kadar ben seni öldürürüm.
Ya yürü git, her boku sen alıyorsun ya. Bıktım şu gayden ya. Şu var ya morlu, çok sinirim bozdu. Her boku o alıyor. E ben niye adam öldürüyorum o zaman? Allah Allah. Şimdi bu arada isminin yazılışını göstereceğim. <sighs> Bu tur için gösteririm. Girdik güvenli alana. Ne olur ne olmaz diye. Bu ne? Güzel silahlar yok ne yazık ki. Yalnız şu mavili şey vardı, onu versene. Heh, bu equip. Bunun aynısı bende vardı. Bunu ver. Maviyi de ver. Bunu ver. Bunu koy. Bunu ver. Tamam, ikisi de okey. Ay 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 ay. İşte vurulunca böyle ses çıkarmam size normal geliyor mu? Kafandan vuracağım seni. Zıkkım lan mı? Zehir herif. Hocam bir dakika, tutturamadım ha. <laughs> Arkadaşlar internetim adam akıllı olmadığı için gecikip ölüyor. Yani o kafasını çeviriyor ama gecikiyor. Eyvah, alan geliyor. Bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durmaz. Wow, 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 wow. Blood Stress. Ben kaç kilo almışım? 4 kilo almışım. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas. Şurada bir yerde araba var. Tam bu tarafta. Ama bir şey gözükmüyor. Biliyor musun? Herhalde köprünün üstünde araba var. Burada köprü var mı? Evet, şunun üstünde. Ben alırım o arabayı. Koş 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 koş. Araba sürmeyi de adam akıllı bilmiyorum bu arada. Orada bir var. Şu tuz fıçısı var ya. Onu şey zannettim ya. Ne diyorlar ona? Arkadaşlar bakın ne yapacağım şimdi. Şu dereden atlayacağım.
Hocam batmaz değil mi? Ha, at taklanı aferin. Aynen bu şekilde devam. Aynen bu şekilde devam etmeni istiyorum. Sulara batmayacaksın. İnşallah, inşallah o morlu burada değildir. Çünkü ona arabamı almak istemiyorum. Arabam, arabam Dacia. Seviyorum çift kalem. Arkadaşlar bir oyunun sesini biraz kıstım çünkü sesim gelmiyor olabilir. Üf, çok sıkıcı araba sürmek ya. Tamam. Rain geldi. Şöyle. Gidiyoruz Rain. Al sen sür. Sen sür. Sen bin arabaya. Bin arabaya. Sen süreceksin. Ben bu arabayı patlatırım bak. Beni sinirlendirme. Patlatırım bak bu arabayı. Sinirlendirme lan beni. Tekerleklerini... Sinirimi bozuyorsun ya. Almayacağım. Almayacağım seni lan bu arabaya. Öl. Öl. Patla yan. Ağla. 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 Vurabilsem vuracağım. Hadi bye bye. Sen öl de ben senin eşyalarını alayım. <laughs> Şimdi sesini açtım. Ya onu bırak. Ha, öldür. Öldür onu. Öldürsene gerizekalı. Aferin. Senin zeki olduğun için seni öldürmeyeceğim. Dermişim. Yeah. Adam akıllı bir şey de yokmuş ki zaten. O üçüncü seviye olmuşum lan. Farkında değil. Kapat şu sesi. Arkadaşlar sesi niye kapatıyorum? Çünkü onlar konuşunca şey. Mesela ben Zaytson Sirt in diyor ya. İşte o bak mesela az önce shifting gibi bir şey dedi ya. Onu başkaları da geliyor, şu hoparlör açık olunca şey oluyor işte. Onlardaki de geliyor, yankı oluyor.
Enemy fire fight. Actually bu arada şu çok bana çok sinirli kesiliyor. Morlu. <laughs> Yaşasın kötülük. Ama başkalarına kötülük yapmayalım. Oyunda istediğimizi yapabiliriz. <laughs> Neyse. İşte ben insan arıyorum da insan yok ya. Hazım istemez Clay. Hangi renk lan o? Yeşil değil değil mi? Seleme Hatice. Aa, nereye gidiyor? Aa, zipline var. Ne oluyor? <clears throat> Ne oldu şimdi? Yuvarlan in hadi ya. Şu merak ettim ya. Nereye gidiyor? Benim yukarı çıkartıyor, atıyor. Aa, düşmüşüm. <laughs> Abi bak bu ne? Aa, patlattım. <laughs> Ne güldüm be. Doya doya bitmez tadında. Kendime arkadaş arıyorum da ararım. Kendime arkadaş arıyorum. Şu arada 9 like oda turu çekecektim. O videoyu görenler. Of arkadaşlar, kimse yok ya. Patlat şunu da. Aa, bekle. İşte bu. Kim o sen? Ya yürü git ya. Allah'ım ya. Ben öldürüyorum, o öldürüyor. Bana ne ya? Hile var. Hile var. Neyse, victory kazandık. Ben kaçıncıyım? Gold. Ay. Gold two. Gold 1 2 3. Gold 3'deyiz arkadaşlar. İngilizcem çok iyi olduğu için hemencik söyledim. Ok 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 ok, anlamışız anlamışız. Anladık anladık anladık. Hı. Evet, tamam kabul. Kabul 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 kabul, bu ne? Ne bu? Türkçe var mı? Ne? Suudi Arabia. Portugal. Etiyopya.
Can Türkçe dil desteği var mı oyunun? Ben yazabilir miyim? Bu ne be? Bir şey anlamadım. Çık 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 çık. İngilizce kalsın işte ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Ya ekranın son girişinde şey yapacaktım da bu şey yani göstermiyor. Yine internet de gitmiş. O yüzden göstermiyor. Neyse. Çok kötü çekiyor burada internet ya. Top to close. Enter game. Enter game diye ne oluyor? Oyundan çık mı anlamında. Neyse arkadaşlar. Oyunun adını göstereceğim şimdi bak. Blood Strike Mena. Bu da benim aldığım profil simgesi. Yeni profil simgem. Evet bu. Dur şuradan göstereyim. Blood Strike Mena. Evet. Görüşmek üzere. Dur ben niye burada giriş yapıyorum? Görüşmek üzere. Bir dakika lan video. Bye bye.